Flexlenebilir, nickler flexlenebilir ama birinin adıyla flexlenmez usta. Herkese kolay gelsin. Arkadaşlar şu video ile bir tempolu başlayalım mı?
Evet.
Şöyle bir video buldum. iki bin yirmi üç özetine yani ne kadar ihtiyacım var bilmiyorum. Bakın arkadaşlar iki bin yirmi dört muhtemelen pek de iyi olmayacak, tamam mı? Ama Rinora canımın içi, eyvallah, teşekkür ediyorum.
Kumandamla geldim, kumandamla giderim.
Arkadaşlar iki bin yirmi dört pek iyi olmayacak muhtemelen. Yani şöyle bir mantık kurduğumuzda, realistik yaklaştığımızda ama bu e, Hogwarts'ın Voldemort'u iki bin yirmi üçü öyle bir markladık ki işte şahlanacağız, işte böyle uçacağız, şöyle olacağız ve böyle yarram gibi bir iki bin yirmi üç oldu ya. Kurtulmak istiyorum aga ben sadece. Ben sadece kurtulmak istiyorum ve bitmesini ümit ediyorum. Böyle de bir iki bin yirmi üç özeti hazırlamış bir kanal. Böyle bir şeye de ihtiyacım vardı. Genelde iki bin yirmi üç özetleri diğer şeyler güzel akıyor yani ama bu seneden ne görürüz pek bilmiyorum.
Evet. Bu videoda iki bin on sekizde yaşadığımız tüm olayların...
Bakalım abi.
Ne iki bin on sekiz oğlum? iki bin yirmi üç bitti. Ha**tir. E ben teksti iki bin on sekize göre hazırlamıştım.
Ama iki bin on sekiz güzel miydi?
Kumandanım.
Güzeldi tabii amına koyayım. iki bin on sekizde dolar dört oldu diye herkes ayağa kalkmıştı. otuz oldu amına koyayım. otuz. Bak ışık bile kaldırmadı bu durumu amına koyayım. Yıkıldı.
İyi yayınlar kuşu.
Yıkıldı baba. Eyvallah.
Tamam, ben halledeceğim. Sen otur ve dinle.
Kötü günler bitti, sırada daha kötü günler var.
Gram altın bin yüz otuz sekiz T L ile açılış yaptı. RTÜK, Halk T V'nin mimikle terörü övmek nedeniyle aldığı cezaya karşı yaptığı maskeli tepki yayınına da ceza verdi. İbrahim Tatlıses, şopla Dua Lipa'ya yapılan kendi dövmesini gerçek sanıp tebrik etti.
Abi izlemeyelim lütfen, kalbim dayanmaz.
bin dört yüz elli üç Harun abinin ifşasının çıktığı iddia edildi. Cübbeli Ahmet, Deccal'ın hayatta olduğunu ve Türkiye'ye geleceğini iddia etti.
Gerçek mi lan?
Cem Yılmaz, shitpostçuların mezesi oldu. Bursa'da görülen merceksi bulutlar halkın büyük ilgisini topladı.
Essela.
Gaga Bulut tekrardan tutuklandı. Abdülhamit, sed editçilerin yeni gözdesi oldu. Antalya'da yolculara küsen şoför aracı terk etti. Fırat Sobutay Gerdana şarkısı ile sosyal medyada viral oldu. Ezel terör övgüsü yaptı. E iki bin yirmi üçe girince Lozan bitmedi
Harbi mi? Bir dakika, Ezel harbi ha, bak gerçekten terör övdü mü?
Usta yılbaşında aileyle home yoksa arkadaşlarla bira keyif mi?
Amına koyayım ben şey zannediyorum. Hani bir, bir, bir kitle oluştu ya arkadaşlar. Böyle belirli bir muhafazakarlığın dışına çıkıp böyle hümanist biraz söylem bile yapsanız P K K altı yer bir şey oluyorsunuz ya onların gözünde. Ben de öyle bir şey zannediyorum amına koyayım ya. Adam harbi harbi terör mü övdü? Vay be.
mi? Eee yok. on iki ilimizi etkileyen iki büyük deprem yaşandı. Neyse ki Kızılay var. Hemen çadırlar kurulmuştur. Yani sayılır. Deprem gecesi deprem bölgeleri dahil tüm ülkede sela okutuldu. Erdoğan bir depremzedeye bunlar kader planının içerisinde
Abi yani tekrar söylüyorum, o zaman da söylemiştim. Deprem bölgesinde sela okumanın ciddi ciddi kara mizah diğer bir şey olduğunu düşünüyorum arkadaşlar ben.
Hani birine e, anca öyle taşşak yapabilirsin, anladın mı o sırada?
olan şeyler dedi. Hatay'da beş yaşındaki Hazal yetmiş iki saat sonra enkazdan kurtarıldı ve bu acı olayın sembol isimlerinden biri oldu. Show Haber sunucusu Dilara Gönder cesur açıklamaları sonrasında yediği mobbingden dolayı istifa ettiğini açıkladı.
İmparator.
YÖK üniversitelerin ertelendiğini açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan deprem bölgelerinde inşa edilen binaların bir yıl içerisinde yetiştirileceğini söyledi.
Aynen.
Deprem bölgesinde OHAL ilan edildi. Dünyanın birçok yerinden maddi ve manevi destek geldi. C H P eski Genel Başkanı Deniz Baykal hayatını kaybetti. Hatay'da depremde hasar gören binada mahsur kalan kedi yavrusu itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı ve enkaz ismi koyuldu. Kahramanmaraş'ın Göksun köyüne yardım götürürken yolu kaybeden ekibi bir köpek koşarak köye ulaştırdı. Meksika'dan Türkiye'ye gönderilen arama kurtarma köpeği Proto hayatını kaybetti. Kızılay'ın Ahbap'a çadır sattığı iddia edildi. Joseph de Souza depremde ailesini kaybetmiş bir kız çocuğunu evlat edineceğini açıkladı. Yunan öğrenciler Türkiye için yardım paketleri toplayarak tahtaya bizler için notlar yazdı. Yeni Çamoluk Otomotiv yanlışlıkla elli milyar T L bağışta bulundu. Brezilya'da bulunan İsa heykeline Türkiye ile Suriye bayrakları yansıtıldı.
Salihkum kardeşler.
Ha, Suriye'de de deprem olmuştu çünkü, tamam. Orada da olmuştu. Tamam.
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayının
Ha siktir. <laughs> Bir şey. Senin ananın beyaz saç. Pyrokinezi, A kırk dokuz Tia, Betelgeuse, Levlat, kesenize bereket canlar.
yedi yüz yetmiş yedi artı.
My Integrally, eyvallah, kesenize bereket.
Kılıçdaroğlu olduğunu resmen açıkladı. Allah sizin belanızı. Şşş. Muharrem İnce Gaz Pedal şarkısı ile gündem oldu.
Oğlum bu arada Muharrem İnce o gaz pedal şarkı, şarkısındaki dansını seçimden önce yapmışlar ve depremden sonra yapmış gibi algı yaptılar ve bunu ben bile yedim amına koyayım ya.
İyi yayınlar.
Astrolog Rezan Kiraz,
Hani şey falan dedim amına koyayım. Ya bu adam dedim salak mı amına koyayım? Deprem oldu ve dans mı ediyor falan dedim ve öncesindeymiş meğersem ama baya baya insanlara servis etmişler. Aga ben yedim çünkü sosyal medyayı kullanmıyordum o sırada.
Fenerbahçe'nin Süper
Hani sadece böyle üç beş seçim haberine falan bakıyordum. Ön- hani harbi sikiyorlar algını yani.
Ligi, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ise Cumhurbaşkanlığını aynı anda kazanmasının imkansız olduğunu iddia etti.
E Fener şampiyon oldu mu birader?
Karabağlar Spor Kulübü bir yıllık sınırsız kelle paça çorbası karşılığında kaleci Kenan Gürsen'i kadrosuna kattı. İnan bilmiyorum mimi sosyal medyada viral oldu.
Vay am.
Servet Sayar'a karşı yapılan adalet çağrısı sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Erdoğan seçimlerin on dört Mayıs'ta yapılacağını resmen açıkladı. Trabzon'da bir kişi polisin şüpheli çanta için hazırladığı tüm tedbirleri hiçe sayarak çantayı eliyle açtı. Charmquell paylaştığı bir videoyla Ayça yirmi ikinin gerçek kimliğini ortaya çıkardı. Özgür Demirtaş kendisine sen önce abini çıkar içeriden diyen şahsa beddua etti.
Eee, my boy.
Hakkında tutuklama kararı olan Putin, Ukrayna'ya giderek Mariupol şehrinde kendi kullandığı araçla gezdi. C S iki resmi olarak tanıtıldı. Cumhurbaşkanlığı adaylığı için yalnızca altmış oy toplayabilen Davut Turan adaylık gerekçesini Rabbim bana bildirdi, ben Allah'ın elçisiyim şeklinde açıkladı. Gençler elektro gitarla Ramazan davuluna eşlik etti. yirmi yaşındaki Ayşe Özkiraz'ın sahte diploma ile hastanede görev yaptığı anlaşıldı.
Oh!
İYİ Parti İstanbul İl Başkanlığı'na silahlı saldırı düzenlendiği iddia edildi. Tramvay sapığı cüce shitpostçuların yeni gözdesi oldu. Dünyanın en
Birisi lütfen düşen cüceyi parot olarak atabilir mi? Arkadaşlar abone olduğunuz zaman yayına destek olmak isterseniz parotlarla destek olabilirsiniz. Hem güleriz hem de cebime para girer. Saygılar, sevgiler.
parlak yüz öğrencisinden biri olan Diyarbakırlı Karın dokuz okuldan tam burslu kabul aldı. Akasya Durağı'nın Osman Agası olarak bilinen Cezmi Baskın tipe katıldı.
Osman'ım nereye gidersen?
Selam kardeşim, nasılsın ya,
Bakan Nebati dana etindeki pahalılığı
Safe
hayat nasıl gidiyor?
unutturmak
eyvallah. Captain X Bro, The Little Evil. Eyvallah canlar, sağ olun.
için halka kuzu eti güzellemesi yaptı. Mahir Akkoyun marketlere yapıştırdığı propaganda stickerları sebebiyle gözaltına alındı. Cem
Abi ne ara yaşandı hepsi, ne ara oldu bitti amına koyayım ya. Hani çok tuhaf böyle, hem çok yorucu bir sene olarak hissettirdi kendini bu sene yaşananlardan dolayı, hem de çok hızlı yaşandı bitti ya.
Garipoğlu'nun mezarın açılma talebi ikinci kez reddedildi. Gaziantep'te kontrollü minare yıkımında bir kişi hayatını kaybetti. Muharrem İnce'nin eski bayram tweetleri sosyal medyada gündem oldu. Erdoğan bu yılda Anıtkabir'de düzenlenen yirmi üç Nisan törenlerine katılmadı. Ekrem İmamoğlu yedinci ok hanımcılıktır diyerek tatlı su popülist muhaliflerin sevgisini kazandı. Eskişehir'de bir kişi sevdiği kızla son kez oturduğu bankı evine taşıdı.
Ne? <laughs>
Yeniden Refah Partisi'nin seçim araçlarında kadın adayın fotoğrafı gölge şeklinde yer aldı. Hızını alamayan Refah Partisi üstüne meclise girdiği zaman zinanın suç olarak sayılacağını söyledi. Ekrem İmamoğlu'na
Hey yo. Wow, this is yemek.
Hoş geldin Sedom.
Peki köfte niye K Y K e, yurdu sayısında? Nasıl çorba değil bu? Arkadaşlar sulu köfte ama K Y K yurdu porsiyon.
Erzurum mitinginde gerçekleştirilen taşlı saldırıda bazı vatandaşlar yaralandı. Muharrem İnce adaylıktan çekildi. Rize ve Trabzon'da sandık başında kalp krizi geçiren iki kişi hayatını kaybetti. Erdoğan iki turu da önde kapatarak seçimi kazandı. Üstüne Galatasaray'ın da şampiyon olmasıyla birlikte Fenerbahçeli muhalifler akıl sağlığını yitirdi. Orkun Işıtmak'ın kaskını nazikçe talep ettiği video meme haline geldi. Simge ve Icardi şampiyonluk kutlamalarında sahaya çıkıp Aşkın Olayım şarkısını seslendirdi. Kenan Sofuoğlu'nun dört yaşındaki oğlu Zeyn tır kullandı. Tablet Reis giyim tarzından dolayı linç yedi.
Evet abi, tablet reis.
F A İstanbul'a gelen yabancı taraftarlara şehirde taksi kullanmamaları konusunda resmi uyarıda bulundu. Galatasaray taraftarı bir kişi yeni doğan bebeğine Icardi ismini verdi. Yusuf Güney Survivor'ı bırakma nedenini astral seyahatlerimde depremi gördüm, benim gitmem lazım dedim şeklinde açıkladı.
Amına koydum sala.
Ben ve Allah repliğiyle bilinen Lucifer sosyal medyada viral oldu. Mabel Matiz ödül konuşmasında bu ödülü Türkiye'li eşcinsel bireylere armağan ediyorum diyerek Ali Babacan'ı duygulandırdı. E, Türkiye'li ne demek? iki bin on sekizde Liboşlar daha konuşmayı bilmiyordu. Maalesef ileride çokça duyacaksın. Instagram notlar kısmına müzik ekleme özelliği gelmesiyle aşk acısı çekenlerin yeni göndermeli şarkı atacakları durak belli oldu. on yedi yaşındaki lise öğrencisi Erasmus için İtalya'da yapılan gezide kayıplara karışarak Almanya'ya iltica başvurusunda bulundu.
Kral amına koyayım.
Ünlü yayıncı Speed, Ronaldo ile bir araya gelerek en büyük hayalini gerçekleştirdi. Bağcılar'da bulunan bir lisede okulun kedisi olan prensese Miyav belgesi verildi. Fatih Erbakan ülkedeki terörizm artışını müfredatta evrim teorisinin anlatılmasıyla bağdaştırdı. Titanic'i incelemek için iniş yapan denizaltı şirketin hatalarından dolayı bir daha yüzeye çıkamadı. Adana'da bir vatandaş örümcek adam kostümüyle kurbanlık pazarlığı yaptı. Türkiye'ye gelen Speed yolda gördüğü Suriyeli'ye Suriyeliysen neden Türkiye'desin diye sordu. Skibidi Tuvalet'in ilk bölümü yayınlandı. Dünya Temmuz ayında üst üste üç kere tüm zamanların en sıcak gününü yaşadı. Arda Güler Real Madrid'e transfer oldu.
İmparator.
Yapay zeka ile görsel ve şarkı oluşturma akımının başlamasıyla Celal Şengör'e ilahi söyletilmesinden sonra Celal Şengör suç duyurusunda bulundu.
Hala oynayamadı amına koyayım. Ne?
Instagram'ın
Bismillah ile başla, nefsü şeytanı taşla. Bismillah
Neden suç duyurusu açtın ki amına koyayım buna?
ile başla, nefsü şeytanı taşla. Her zaman ve her yaşta söyle gönülden aşkla. Her
Harbi boomer amına koyayım ya. Bundan başka şeyler de yapabilirler dedi. Oğlum <laughs> taşak mı geçiyorsun ya?
zaman ve her yaşta söyle gönülden
Pornonu yapsınlar da gör amına koyayım.
aşkla. O her hayrın başıdır, sözlerin sultanıdır. O her hayrın başıdır, İslam'ın nişanıdır.
Ne kadar da gönlü güzel, yüreği İslam'a açık bir şahıs.
Kainatın şanıdır, sözlerin sultanıdır. Kainatın şanıdır, sözlerin sultanıdır.
Harika.
Bismillahirrahmanirrahim.
Helal olsun.
çıkardığı uygulama Threads kullanıma sunuldu. Ali Cabbar şarkısı viral oldu. Türkiye'de en çok kullanılan emojinin olduğu açıklandı.
Hayat.
Adana'da bir Cabbar şarkısı
Ne? Bir dakika dur. One at a time chat. Ali Cabbar. Ali Cabbar şarkısı. Ne abi bu? Bu mu? Chat bu mu? Aa. Arkadaşlar ben sosyal medya gündemi, nelerin trend olduğunu falan bilmem, takip etmem. Bu niye gündem oldu?
Okey, bu şarkıymış.
Viral oldu. Türkiye'de en çok kullanılan emojinin
Bu var mı lan emot? Avare eyvallah, kesene bereket. Var var. Joy. Ne?
olduğu açıklandı. Adana'da bir grup vatandaş klimayı icat eden kişinin anısına tatlı dağıttı. İmamoğlu'nun Skype toplantısı sızdı.
Vay amına koyayım.
Reddit'in geçtiğimiz sene yaptığı R-Place etkinliği tekrardan başladı. Erzurum'da otuz altı yaşına giren Pirana'ya doğum günü hediyesi olarak çağ kebabı yedirildi. Twitter'ın ismi X olarak değişti. Dilan Polat enerji şarkısını çıkararak kulaklarımızı kanattı. Barbie ve Oppenheimer savaşı sebebiyle ülke ikiye bölündü. En büyük hayalinin köpek olmak olduğunu söyleyen adam üç yüz seksen bin T L para harcayarak köpek oldu.
Ne? Siktir lan, ne diyorsun, ne anlatıyorsun?
Disney Atatürk dizisini küreselde yayınlamaktan vazgeçti. Nejat İşler Fenerbahçe maçına gitmek için otostop çekerken görüntülendi. Galatasaray otobüsü stadyuma giderken Erden Timur'u almayı unuttu. Okaner shitpostçuların yeni mezesi oldu. Atatürk'e benzeyen adam keriz silkeleyerek milyonlar götürdü. Ajdar TikTok üzerinden Elon Musk'ın kardeşiyle Çin mahkemesine çıktı. Luther isimli kanal YouTube'da içerik üretmeye başladı. Denizli'de bir düğünde horoza içki içiren beş kişiye idari para cezası verildi. Kaan Kazgan ve Savaş Cebeci teke teke çıktı.
Aa.
Meksika sözde uzaylıları kamuoyuyla paylaştı. Apple iPhone on beşi tanıttı. Sergen Yalçın Las Vegas'ta bir
Bu uzaylı davasından ne çıktı sonrasında? Bilen var mı? Arkadaşlar hayır, pasta çıkmadı.